Sektöre sonradan giren ama attığı adımlarla gerçekten yüzlerce firmayı eleyip yukarılara doğru hızla tırmanan bir firmanın farkı yaratan öyküsünü dinleyeceğiz.
Farmasi Kozmetik Türk bayrağını yüz yirmi iki ülkede dalgalandıran bir Türk şirket. Web'in kullanımıyla, internetin kullanımıyla fabrikadan halka satış modelleri ön plana çıkmaya başladı. Ev kadınlarını nasıl iş kadınına çeviririz bunu düşündük. Yarına hazırım nokta com'a girdik. Dijitalleşme endeksimizi öğrendik ve kırkın altında olduğunu da gördük. Vodafone ekibi geldi. Dersimizi birlikte çalıştık ve altmış sekize kadar çıkarmayı başardık.
Teknoloji tam olarak nasıl çalışıyor?
Süper netli tabletleri alıp online kataloglarını yüklüyorlar. Anında siparişlerini girebiliyorlar. Office üç yüz altmış beş uygulamasıyla Excel'de satış istatistiklerini takip edebiliyorlar.
Firma olarak size katkısı ne?
Doğrudan satış sektöründe aslında sadakat yerlerde. Fakat biz bunu burada yüzde yüz sağladık. dört yılda hiçbir firmanın gelemeyeceği kadar hızlı bir büyüme yaşadık ve dokuz kat büyüdük. Biz bunu nasıl sağladık? Dijitalleşme endeksi sayesinde açıklarımızı gördük ve sonuçta tabii hız, satış ve kar.
Hız, satış ve kar. Altın üçgen bu.
Kesinlikle Cem Bey.
Devin Bey çok teşekkürler. Sağ olun. Aslında firmaları başarıya taşıyacak olan tek şey altın üçgen.
Yarına hazırım nokta com'a girin, dijitalleşme endeksinizi hesaplayın, siz de verimliliğinizi arttırın.